Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle Minecraft'ta en güzel köyü gerçekleştireceğiz ve çok güzel olacak. Geliştireceğiz. Ve yakında inşallah belediye başkanı olurum. Açılana kadar arkadaşlar. Arkadaşlar yakında ikinci bölümde size zümrüt modu nasıl olur size ondan göstereceğim. Hadi bakalım, hadi açıl. Açılana kadar arkadaşlar. Açıldı. Girelim. Arkadaşlar köyümüz şimdilik budur. Buna girelim. Dünyanın beta sürümünden beta sürümünden gelecekte daha. Arkadaşlar bu arada benim Minecraft güncellemem 1.7 güncellemesi. Ama aşağısında 1.66 yazıyor. Açılana kadar arkadaşlar. Arkadaşlar açılana kadar ya. Hadi açıl. Açılıyor.
Hadi açılana kadar arkadaşlar. Ve arkadaşlar, bu video bittiğinde ikinci part 2 geliyor. Tamam arkadaşlar. Heh, açıldı. Köyümü göstereceğim. Ve arkadaşlar, bu ise zümrüt. Çok güçlü. Bakın şimdi bunu koyacağım. Cevap. Güçlü ve işte arkadaşlar, bu buradaki hamburgerci. Benim hamburger. Bu arada bir sürü para topladım köylülerden. Ve buradaki ise silahçı. Görüyorsunuz arkadaşlar. En güzel ve en güçlü silahlardır ve en güçlü olan budur. Ve bu değil. Alev olan. Bu değil. Daha iyisi. Tamam. Gördüğünüz gibi budur. Bakın. Burası ise ameliyathane. Ve yukarısı ise üst kat. Arkasında ise otobüsümüz var.